Üçü sende aşktır. Olgunluk geldi senden adım adım. Çaba arkasından. Narin sevgin, narin güzelliğin, gözlerini gözlerime dikmişken parmaklarının ucu zarifçe tutar beni. Yakınlık, sohbet ve gülmek. Bağlılık tüm sırlarımla sen. Tutku tüm sürprizlerim. Üçü sende aşktır. Gülen gözlerin, ıslak yumuşak dudakların, bana bakan dişlerin, güzel sesin. İşte hepsini öpüyorum. Sohbetini içime çekmek, varlığını anlamlı bulmak. Her tanen, her zerren inanılmaz mutluluk. Duru bir su gibisin. Bilinçle bağladığın ipim de. Duru bir su gibisin. Hayatımın tam içinde.